Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugünkü ana gündem konusu iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik. Stüdyoda canlı yayında çok değerli hocalarım var, konuklarım var, kalabalık bir hocalarım var, öyle diyeyim. Aslında bugün iklim değişikliği ve sürdürülebilirliğin altında bir başlık açacağız ve size sürdürülebilir mobilite inisiyatifinden bahsedeceğiz. Kavram henüz daha yeni, bu nedir de diyebilirsiniz. Aslında biz de şimdi bu nedir diyeceğiz. Çünkü çok yeni bir kavram, yeni kurulmuş bir inisiyatif ama tüm platformları, tüm özel sektörde kurulur kurulmazsa kucaklamış bir platform. Öyle izah edeyim. Hocalarım platformun liderliğini ve öncülüğünü yapıyorlar. Üçü de kendisi de burada yayınımızda ve konuşacağız. Tek cümleyle aslında günlük hayatımızda yaşadığımız bu trafik sorununu biz iklim krizine ve sürdürülebilirliğe yansıtacağız. Bir cümle bu. Bundan sonrasını hocalarım anlatacak. Efendim, Profesör Doktor Alper Ünal bizlerle, Doçent Doktor Bekir Bartın bizlerle, Doçent Doktor Emre Alptekin bizlerle birlikte. Bakış başlıyor. Evet hocam, evet efendim, hocalarımızı tanıtalım. Alper hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bekir hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emre hocam hoş geldiniz. Süremiz çok kısıtlı. Yani feasible kullanmaya çalışacağım. Dolayısıyla hep beraber birlikte sohbet edelim istiyorum.
Tabii ki.
Dolayısıyla başlayalım. Alper Hocam, Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Bilim Kurulu Başkanısınız. Şimdi Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi, bunun kısaltılmışı ne diyorsunuz? SMI, ne diyorsunuz?
SMI, SMI, SMI İngilizcesiyle aynı çünkü.
SMI. Öyle mi?
Evet, Sustainable Mobility Initiative.
Nedir bu?
Bu şu, siz de çok güzel bahsettiniz. Geçtiğimiz günlerde dünya nüfusu 8 milyar oldu. Ve bu 8 milyarın yaklaşık %60'ı şehirlerde yaşıyor. Ülkemize baktığımızda 1985'te 49 milyon olan nüfusumuz bugün 85 milyon ve %77'si şehirlerde yaşıyor. Neden şehirlerde yaşıyoruz? Çünkü şehirlerde yaşamanın getirdiği birçok faydalar var. Ekonomik, sosyoekonomik, kültürel. Ancak bu şehirde yaşamanın getirdiği trafik sıkışıklığı ve buna bağlı olarak birçok çevre problemleri var. Bunları hep biz yıllardır akademik camiada zaten çalışıyoruz. Bunu hepimiz her günde yaşıyoruz canlı olarak.
Ancak iklim krizi bu problemi gerçekten bir çarpı 10 yaptı, çarpı 100 yaptı. Çünkü baktığımızda ulaşım sektörü bugün sera gazlarının %20'sini yapmakta. Hava kirleticilerin ise farklı kirleticilerde %30, %40'larını yapmakta. Pandemide şunu gördük ki evlerimize kapalı kaldığımız dönemde hava kirliliği tamamen azaldı, sera gazları azaldı ve ne yazık ki pandeminin etkisi bittikten sonra mutlu bir şekilde biz hepimiz dışarı çıktık ama buna bağlı olarak emisyonlar tekrar olduğu yerin hatta daha üstüne çıkmaya başladı.
Yani çıkmayalım dışarı.
Yani <laughs> mecburen çıkacağız ama bu işte SMI'nin bu Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi'nin amacı bu.
<laughs> Özü bu.
Biz akademi, özel sektör, girişimciler ve kamu paydaşlarıyla beraber acaba akıllı çözümler üretebilir miyiz? Yani sera gazı emisyonlarını azaltalım, hava kirliliğini azaltalım ve sıkışıklığı azaltalım. Bunda özel sektör nasıl bir rol oynayabilir? İnovatif, veriye dayalı çözümler üretebilir miyiz? Buna bakmak istiyoruz. Özel sektörün önde gelen liderleri, akademisyenler, girişimciler bu inisiyatifin bir parçası. Çok zorlu bir yola çıktık ama çok başarılı olacağımızdan ben ümitliyim.
Sorunun çözümü ne? Yani benimki değil. <laughs> Yani diyeceksiniz ki zaten sorunun çözümü kısa bir cümleyle olsaydı biz bu inisiyatifi kurmazdık.
<laughs>
Seninle de burada ne konuşacağız zaten arkadaş. Evet Bekir Bey, biraz daha şekillendirelim konuyu.
Evet, şimdi ben Özyeğin Üniversitesi İnşaat Mühendisi ulaşım konusunda çalışıyorum ve ben ulaşım perspektifinden size yanıt verebilirim.
Evet.
Ulaşımın hava kirliliği etkisi çok büyük. Baktığımız zaman özel araç kullanımının %40 hava kirliliği etkisi var. Kamyonların %34 gibi. Yani toplamda %75 gibi bir etkisi var. Burada ya, çözüm bu araç kullanım sayısını, yani kişisel araç kullanım sayısının azaltılması gerekiyor. Baktığımız zaman 2009'da bu TÜİK verilerine göre 2009'dan 2020'ye kadar özel araç sayısı, şimdi tam figürleri hatırlayamıyorum ama %60 arttığı gözüküyor. Ve son akaryakıt fiyatlarındaki artışı düşünürsek, araba fiyatlarındaki artışı düşünürsek ve hala trafik inanılmaz derecede sıkışık.
Evet.
Ve bu sıkışıklıktan dolayı hava kalitesi düşmeye başlıyor. Bu çözüm artık 3 kademesi var diye düşünebiliriz. Bir kısa vadede yapmamız gerekenler, emisyonların azaltılması gerekiyor ki yapılıyor. Araçların egzoz salınımları kontrol altına ediliyor. Yıllardır yapılıyor bu ama hala var. Çünkü niye? Daha fazla araç kullanılmaya başlandı. Bunun dışında orta vadeli çözümler var. Elektrikli araçlar var, hidrojen yakıt hücreli araçlar var.
Daha sonrasında uzun vadeli, bu tabii biraz daha şehir planlamacılığının içine giriyor. Şehirler artık çok merkezli yerleşim düzenine geçmemiz gerekiyor. Çok, bu tabii 5-10 senede olacak şeyler değil ama ve trafiğin daha etkin şekilde kullanılması gerekiyor. Yani trafik derken özür dilerim, kapasitenin daha etkin şekilde kullanılması gerekiyor. Biz akıllı ulaşım sistemlerinin zaten çıkış noktası bu. Daha fazla kapasite ulaştıramayız. Çünkü ne kadar kapasiteyi arttırırsak o kadar fazla daha talep oluyor. Bu böyle bir paradoks, ulaştırma ekonomisinde bilinen bir paradoks.
Hı hı, doğru.
Siz yeni bir kapasite çıkarttığınız zaman birden bu hayalet ya da bastırılmış talep ortaya çıkıyor. Aracımı ben çıkartamıyorsam artık nasıl olsa ulaşım sürem artık azaldı diye çıkacak insanlar var. Eskisinden daha kötü kapasiteyi doldurmaya başlıyoruz.
Daha fazla.
Yani tek cümlede belki de özetlemek gerekirse kişisel araç kullanımından toplu ulaşıma kaymamız gerekiyor maalesef. Yani maalesef derken çünkü bir kültür olarak biz kullanmayı seviyoruz özel araçları.
Değişim.
Emre Hocam, bu şeyin teknoloji bu konuda bize yardımcı değil mi?
Ya aslında teknolojide çok ciddi gelişimler oldu.
Bu arada pardon, Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi, Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi Danışma Kurulu üyesi Emre Alptekin Hocam.
Özellikle Teşekkürler. Şimdi teknolojide özellikle son 2010 yılı itibariyle, tabii biz burada genellikle otonom araçlarla beraber daha çok dile getiriyoruz ama bu makine öğrenmesi, derin öğrenme gibi başlıkların aslında veriyi daha iyi analiz etmemizi sağladığını, ulaştırma sistemlerinin içerisindeki bu davranışları modelleyebildiğimizi, işte trafik sıkışlığını öngörebildiğimizi, trafik kazalarını öngörebildiğimizi, hatta bunlara karşı önlemler alabildiğimizi görebiliyoruz. Hatta işte dinamik fiyatlama gibi araç setleriyle beraber, gerçi bu tabii genele yayılmış projeler değil ama trafik sıkışıklığında insanları biraz inisiyatiflendirerek daha az sıkışık olan zamanlara veya farklı rotalara yönlendirme şansımız olabiliyor. Tabii bu teknoloji boyutu yani çok katmanlı bir yapı. Hani işin içerisinde iletişim ağlarının gelişmesi de bu da bize yardımcı oluyor. İşte nesnelerin interneti, 5G gibi standartların aslında daha fazla veri işlememizi, analiz etmemizi, gerçek zamanlı tepki üretmemizi sağladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama hocalarımın da ifade ettiği gibi burada aslında sadece bir bireyin buradaki yolculuğunu yönetmek değil, sistemi toplu olarak en iyi duruma taşıyabilmek ve farklı modları aslında aynı anda kullanabilmeyi sağlamak önemli. Tabii bunu nasıl sağlayacağız? Hani verileri ortak platformlara çekmemiz lazım. Yani bunlarla ilgili tabii çabalar var. İşte açık veri dediğimiz hani bu telif hakları ve benzer kavramların ön plana çıkartılmadan hatta bunu bir hizmet modeli gibi tasarlayıp işte Mobility as a Service dedikleri bir hizmet olarak mobilite gibi kavramların yavaş yavaş oturmaya başladığını gözlemleyebiliyoruz. Tabii bunlar sayesinde farklı taşıma modlarını aynı anda yöneterek bir bireyin buradaki yolculuğu sırasında sadece özel aracı değil, aynı zamanda toplu taşımayla entegre bir şekilde varacağı noktaya ulaşmasını sağlama şansımız yavaş yavaş çıkıyor. Yani teknoloji burada destek sağlıyor.
Yani bu işin özü toplu taşıma. Toplu taşıma.
Hocam ben size geri vereceğim sözü ama ben şimdi şunu da söyleyeyim, izleyicilerle paylaşayım. Şimdi bu kadar hocaları bir araya topladık. Bunların tabii hoca olurken bir deneyimleri de var. Yani hocalıklarında deneyimler de yapmış. Şimdi Alper Hocam eşiyle birlikte şu karbon salınımını bir denemiş. Şimdi denemiş, o kendisinden dinleyelim. Aslında bu buradan nereye varacağım? Kişisel davranışlara, yani biz bunu yönetebiliriz. Şimdiden de başlayabiliriz. Bir cümleyle ne yaptığınızı anlatın ki tabii ben anlatamam çünkü.
Tabii ki, tabii ki. Şöyle çok gurur duyduğum bir şey değil ama şöyle doktora da ben araç emisyonları üzerine çalıştım. Araç emisyonunu anlık ölçen bir cihazda yolda aracı kullandım. Daha sonra aynı koşullarda eşim kullandı. Hani beklenti şudur, %10, %5 fark yaratsın.
Evet.
Eşimin kullandığı dönemdeki emisyon benimkinin onda biriydi. Sebep ne yazık ki gurur duymuyorum, kimseye de tavsiye etmiyorum, lütfen yapmayın.
Evet. Tamam.
Agresif araç kullanmak emisyonları gerçekten en yüksek seviyede veriyor. Bu da sizin söylediğiniz gibi teknoloji, evet teknoloji gelecek, teknolojiyi kullanmalıyız. Ama bugün bizim davranışı değiştirerek, bilincimizi artırarak yapabileceğimiz birçok şey var. Bir de bu fırsattan şunu da söylemek isterim.
Tabii tabii tabii.
Hocam bahsetti. Şimdi büyük bir problemle karşı karşıyayız. İklim krizi. Bu sadece ulaşım sektörü değil. Enerji sektörü, bir sürü boyutu var. Ancak veri her şeyin temeli. Biz SMI olarak esasında bir data warehouse diyorlar. Biz onu data share house gibi sunmak istiyoruz.
Yani
Yani bütün bu mobilite ile ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili veriyi toplayıp insanlarla paylaştığımız partnerlerle, ki biz demiyoruz ki çözüm sadece bizde. Kim çözüme katkı verecekse biz doğru veriyi onlara sağlayalım ve beraber bunun çözümünü üretelim.
hocam bu tek başına sizlerin ya da tek başına özel sektörün ya da tek başına vatandaşların altından kalkılacağı bir sorunun çözümü değildir, değil mi?
Hayır, kesinlikle. Yani biz akademisyen olarak, ya yaptığımız akademik çalışma olarak bir yere kadar gidebiliyoruz. Tabii bundan sonraki o büyük gap, boşluk, bunu halka nasıl anlatabiliriz? Anlayabilecekleri ve onları etkileyecek şekilde nasıl anlatabiliriz? Alper Hocam çevre bilimcisi, ben inşaat mühendisiyim. Hocam endüstri mühendisi. Yani bu bir interdisipliner bir sorun. Çözümleri böyle böyle yapılması gerekiyor. Veriye dayanarak böyle çözümler üretilebilir dedikten sonra artık bizim yapabileceklerimiz bir yerde bitiyor. Artık bunu halka anlatıp daha sonra bunu tabii bir politika süreci de olması gerekiyor. Yani biz sadece tamam özel araçları kullanmayalım, daha çok toplu taşımaya gidelim dediğimiz zaman Tamam, bilinçli bir birey olarak ben bunu yapmak isterim ama ben A noktasından B noktasına giderken toplu ulaşımda 2 saatte giderken arabayla yarım saatte gidebiliyorsam elbette arabamı seçeceğim.
Ki sizin bugün yine biz yayına girmeden önce Bekir Hocam'la konuştuk. Bekir Hocam bunu tercih ediyor. Yani araç kullanmak yerine ama sabahleyin de yağmurda
Evet. Ya Marmara'ya 15 dakikada yürüdüm.
işte.
Yani o mesela toplu taşıma altyapımız var.
Evet, evet.
Daha da geliştirebilir elbette. Ama toplu taşımaya bunun kesintisiz bir ulaşım tecrübesi olması gerekiyor insanlar için. Ben evden çıktığım zaman toplu ulaşıma gidip orada az bekleyip konforlu bir şekilde karşıya geçebilirsem, yani gidebileceğim yere gidersem elbette
Değil mi? Yani.
Metrosu, vapuru, metrobüsü.
ben bunu metro, özellikle vapuru ne kadar güzel, ben vapura çok rahat bir şekilde gidebileceksem tabii bu bağlantı noktalarındaki o sorunu çözebilmemiz gerekiyor.
Değil mi?
İnsanlar neyi tercih ediyor? Minibüsü mü tercih ediyor, bisikleti mi tercih ediyor veya bu hani bahsetmiştik programdan önce mikromobilite inanılmaz şekilde artık insanların tercihi. Nasıl onları entegre edebiliriz toplu taşımaya? Böylece insanları bir şekilde hani yapın demektense buyurun bu şekilde daha rahat yapabilirsiniz diyebilelim.
Bir de hocam tabii burada şu da çok önemli. Bu son zamanlarda şey oldu. Bir güvenlik.
Tabii tabii ben yokmuşum gibi konuşabilirim.
Tabii. <laughs> Teşekkürler. İşin güvenlik boyutu da var. Yani sadece işi emisyon boyutunda da değerlendirmemek lazım.
Evet.
Bütün bunları, ekonomisini, işte her toplumun her seviyesine ulaşabiliyor musunuz? Adaletli bir şekilde bunu dağıtabiliyor musunuz?
Evet.
Çok yönlü. Bu SMI'yi de biz bu şekilde kurgulamamızın altında yatan sebep bu. Çünkü hocam çok güzel söyledi. Akademisyen olarak biz bir perspektiften bakıyoruz. Bir yere kadar getirebiliyoruz ama özel sektörün, girişimcilerin, gençlerin bakış açıları çok önemli, katkıları çok önemli.
Hı hı.
Dünyada yani bu şeyin sürdürülebilir mobilitenin, yani bu tür inisiyatifin dünyada örnekleri var mı hocam, yoksa hani herkes yavaş yavaş mı bu işe doğru gidiyor?
Yani aslında böyle bölgesel tabii deneysel uygulamalardan bahsedildiğini görebiliyoruz.
Nedir?
Demin bahsettiğimiz işte bu bir servis olarak mobilite diyoruz. İşte baktığımızda Finlandiya veya farklı bölgelerde bunun ilk örneklerini hissetmeye başlıyoruz. Tabii hani burada altyapının sadece gelişmişliği değil, hani bizde de çünkü toplu taşıma altyapısında hani temel olarak bir eksiklik olmamasına rağmen aslında bu bilgiyi toplu yönetecek yani girişimlerin varlığına ihtiyaç var. Yani işte mesela günlük hayatta kullandığımız bu navigasyon ve benzer uygulamalara baktığımızda aslında orada hani taşıma, ulaştırma modunu seçerek ilerliyoruz. İşte araçtaysak işte o rotayı çiziyor, işte toplu taşıma seçenekleri, otobüs ve benzer şeyleri paketleyip bir başka şey seçiyor. Yürüme gibi tabii seçenekler de var. Ama aslında burada hani bahsedilen kavram bunların bir arada tek bir çözüm olarak sunulabiliyor olması ve tabii bunun cazibesini yaratma noktasında oranın yoğunluğu, ne kadar bekleneceği, hatta belki potansiyel olarak hava koşullarının buradaki yaratacağı konfor problemi, bunların hepsini bir şekilde şeffaf olarak bir kullanıcıya sunabildiğimiz takdirde aslında onun da daha bilinçli olabilmesi mümkün. Hatta son dönemlerde bu tip uygulamalarda araç tipinize göre benzin, dizel ve elektrikli gibi hani yakıt ekonomisinden ve tabii bunun da çevre etkisini bekliyoruz. Nasıl tasarruf edebileceğinizi de hesaplandığını görüyoruz.
Hibritse veya dizelse veya benzinliyse trafiğin yoğunluğu farklı tüketim etkileri yaratıyor ve hani bu bilgiyi işleyerek, trafikle bunu örtüştürerek daha bilinçli kararlar vermemiz aslında mümkün oluyor.
Böyle bir sorunu çözüme doğru çözmek için bir maliyet gerekiyor. Nedir? Bir hesap yaptınız mı hiç hocalarım siz bir araya geldiğinizde ya bu böyle bir maliyet ve herkes bize bu yüklenir gibi. Bir şey yapıldı mı? Çok mu ekonomik soru oldu ha?
Türkiye boyutunda mı yoksa tüm globalde bunların biliyorsunuz?
Vallahi elinizde hangi veri verse onu paylaşalım.
Yani şöyle tabii şimdi ben burada bir rakam verirsem daha sonra hocam demiştiniz ki 3 trilyon dolar geçti.
De ki derim.
<laughs> Evet, o yüzden ben onu söylemeyeyim.
Ki derim.
Şöyle ki bir defa bu iklim krizine bağlı olarak ekonomik yapı tamamen değişecek. O çok net. Çünkü görüyoruz işte yaşanan bu fırtınalar, orman yangınları gibi ekonomik aktiviteyi etkileyen bir sürü faktör var ve bunun ciddi bir maliyeti var. Bunun üzerine hava kirliliği, sağlık etkisi, işte diğer çevreye etki gibi bütün boyutları var.
Hı hı.
Bunlar mutlaka hesaplanacak ve şunu da hemen söyleyeyim. Biz SMI olarak burada partnerlerimizle beraber bu tür çalışmalar da yapıyor olacağız.
Peki.
Yani ekonomistlerle beraber bunun Türkiye maliyeti nedir? Biz bir lojistik sektöründe last mile problemini çözdüğümüz zaman getireceği çevreye katkı nedir?
Evet.
Ekonomik katkı nedir? Avrupa Birliği'nin yeni ortaya koyduğu bu Green Deal kapsamındaki karbon tax'i ne kadar azaltır gibi işin ekonomik boyutunda çalışıyor olacağız.
Yapacağız. Peki. Bir cümle Bekir Hocama bırakacağım, bir cümle Emre Hocama bırakacağım ve kapatacağım. Buyurun hocam. Alper Hocam'ın aldığı yerden devam edip bir cümleyle.
Ben burada tekrar şeyi vurgulamak istiyorum. Ya bu yeni yollar yapmaktır, yeni kapasiteyi arttırmaktır. Yani bu artık bir yere kadar, değil mi? Yani görüyoruz ki yapıyoruz, yapıyoruz ama hiçbir şey değişmiyor. Araç sayısı artıyor, yine o 10 sene önceki duruma geri dönüyoruz. Bu noktada artık bazı şeyleri daha etkin kullanmamız, elimizde olanı daha etkin kullanmamız gerekiyor. Bu car sharing'ler mesela çok iyi bir örnek. Elimizde bir araba var, arabayı başka kişiler kullanıyor aynı zamanda veya car pooling dediğimiz aynı anda iş yerine giderken birkaç kişiyle birlikte gitme, bunların aplikasyonu yapılıyor mesela. Bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Demek istediğim ya, kapasiteyi daha etkin kullanmamız ve artık kişisel araç kullanımından yavaş yavaş daha sürdürülebilir modlara geçmemiz gerekiyor.
Emre Hocam.
Ben de aslında burada özellikle yeni neslin biraz daha bu konuda duyarlı olduğunu da düşünerek, yani burada bir fırsat var ve hani tabii ben teknoloji ayağından sürekli bahsettim. Teknoloji burada bunu gözlemleme, ölçümleme ve tepki üretme şansı veriyor bize. Ve bunları aslında hani bu tip platformlar yardımıyla insanlara aydınlatma, bilinçlendirme konusunda kullanırsak hani yeni neslin özellikle hani burada daha fazla tercihlerini işte bizim burada sunmaya çalıştığımız gibi toplu taşıma ve çevreye daha az etki yaratacak modlarla veya çözümlerle hani bir anlamda kullanabileceğini ve işte hayatını buna göre şekillendirebileceğini hani bekliyoruz diyebilirim.
Emre Hocam çok teşekkür ediyorum. Bekir Hocam çok teşekkür ediyorum. Alper Hocam çok teşekkür ediyorum katılımın
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
için. Ben de şunu ekleyeyim. Bu inisiyatifin ve bu konunun hem takipçisi hem de destekçisi olacağımızı da söylerim.
Ne güzel.
Çok teşekkürler.
Harika. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık efendim.
Çok sağ olun.
Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.